Bir gönül hikayesi anlatırdı gözlerin, gözlerin. Uzaklarda olsan da senin kalbimde yerin, senin kalbimde yerin. Anlatamam kalbimin macerası çok derin, çok derin. Uzaklarda olsan da senin kalbimde yerin, senin kalbimde yerin.
Merhaba. Bugün sanat içerikli programımızı İstanbul'un Sanat Sokağı'nda çekiyoruz. Rüştiye Sokak'tayız. Zeki Müren'in güftesi ve bestesi kendisine ait olan Uşak şarkısında olduğu gibi e, uzak ve yakın sergisini görmeye gidiyoruz. Bu sokakta e, ev sahipleri sadece insanlar ve galeriler değil, aynı zamanda da bunun gibi güzel kediler. Bu sokağı ziyaret ederseniz Nane Kapı'ya uğramadan geçmeyin. Ama şimdi kapalı, sanırım öğle saatlerinde açılıyor.
Peki biz Uzak Yakın sergisini nerede gezeceğiz? Fulart Galeri'de. Fatih Şimşek'in Fulart Galeri'de açmış olduğu Uzak Yakın sergisini gezeceğiz hep birlikte ve Fatih Şimşek'le bu sergide eserlerinin amacını sormaya çalışacağız. Evet, Fulart Sanat Galerisi'ndeyiz. Bugün seramik sanatçısı ve heykeltıraş Fatih Şimşek'in Uzak Yakın sergisini gezeceğiz. Ama öncelikle Fulart Sanat Galerisi'nin atölye kısmını da sizlere gezdirmek istiyorum. Burada gün içerisinde çeşitli sanatsal aktiviteler üzerine eğitimler verilmekte. Peki Fatih Şimşek, yani seramik sanatçısı ve heykeltıraş Fatih Şimşek kimdir? Fatih Şimşek bin dokuz yüz seksen altı yılında Şerefli Koçhisar'da doğmuş. İlk sanat eğitimini her zaman en iyi destekçisi ve sanat konusunda en çok yardım eden kişi olan sanat öğretmeni, aynı zamanda da ablası Hülya Şimşek'ten ilk ve orta okul yıllarında almış. Aksaray Güzel Sanatlar Anadolu Lisesi'nde Özgür Çağlar'dan anatomi, leke ve estetik eğitimlerini de almış. Anadolu Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Seramik Bölümünde lisans eğitimini tamamladıktan sonra Orhan Veli'ye ithafen Londra'da geçirdiği dört yılın ardından dokuz Eylül Güzel Sanatlar Enstitüsü Seramik ve Cam Bölümünde tezli yüksek lisansını tamamlamış. Sahip olduğu sekiz sanat ödülü, on kişisel sergi ve birçok uluslararası sergi deneyimi ile hem eğitmeye hem eğitilmeye İzmir'de kendisinin de kurmuş olduğu Bro Art Sanat Atölyesi'nde devam etmektedir. Şimdi kendisiyle birlikte yapacağımız söyleşide Uzak Yakın sergisinin anlamını bize anlatmasını isteyeceğiz. Buyurun sergiyi gezelim birlikte. Evet, G G T V'de Fatih Şimşek'le birlikteyiz. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Siz?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Çok etkilendik bu sergiden. O yüzden sizinle de mutlaka tanışmak ve bizi izleyenlere sizi tanıtmak istedik. Ben aslında sizi klasik olarak anlattım ama sizden şunu rica ediyorum. Fatih Şimşek kimdir ama Fatih Şimşek'in bugünü ve yarını açısından, hayalleri açısından, hedefleri açısından anlatabilir misiniz bize?
Evet. Fatih Şimşek başlık olarak bir sanatçı olmaya çalışan ya da sanatçı adayı dediğimiz birisi.
Hı hı.
Her yıl düzenli olarak bir kişisel sergi açıyorum. Seramiği çok farklı alanlarda, daha yan malzemelerde, başka bir açılardan bakaraktan sürekli yenilemeye çalışıyorum. Kendimi, malzemeyi ve materyali sürekli irdelediğim bir süreç. Şu anki geldiğimiz sergi de iki bin on üç yılından bu zamana kadar süren e, konusu kadın ve gaz maskesi olan bir seri. Bu seride de e, serinin beşinci kişisel sergisi.
Hı hı.
Tabii birazdan gezdiğimizde gösteririz. İlk dönemden başlayıp son döneme kadar olan sanatsal olarak da irdelenecek ilk konu.
Peki gelecekte Fatih Şimşek nerede olacak?
Umarım e, iyi yerlerde olur, İstanbul'da olur, yurt dışında olur.
İnşallah.
Yani amaçlarımızdan en büyüğü e, Türk sanatını e, diğer medeni ülkeler dediğimiz Avrupa'yla, Amerika'yla ya da gelişmiş ülkelerin sanatlarıyla aynı yerde olması için uğraşıyoruz ki e, bunu da yapabileceğine ve yapabileceğimize inanıyorum.
Tamam, peki. O zaman sergiyi, eserleri gezelim.
Tabii ki.
Bir eserle başlayalım isterseniz.
Tabii ki.
Bu eserin kompozisyonu nedir?
Ee, ilk Kadın ve Gaz Maskesi serisi iki bin on üç yılında yapmaya başladım. O dönem dünyada ve ülkemizde çok farklı bir e, ekonomik ve siyasi bir kırılma oldu. Sadece bizim ülkemizde değil, bütün dünyanın her yerinde oldu. Suriye'sinden İspanya'sına, Amerika'sından Japonya'sına büyük bir e, değişim süreci başladı. Bir nevi dünyanın kendisine bir e, bin dokuz yüz altmış kırılması gibiydi benim için ama Covid tabii onun da önüne geçti. Ee, yaşanılan zorluk ve sıkıntıları anlattığım bir seriydi. Şimdi e, insan olmak zor ama e, kadın olmak, e, sokak hayvanı olmak, çocuk olmak daha zor. Bu konuda da e, kadın imgesini seçtim. Kadının e, yaşadığı zorluğu, sıkıntıyı ve kadının ne kadar e, idealist olduğunu ve kadının ne kadar aslında hayatımızda önemli bir yapısı olduğu için e, kadını irdeledim. Bu dönem işler ilk e, dönem eserlerim. Buradaki işlerdeki e, kadın formu daha realistik ele alınıyor ve ele alınırken de e, kadın formlarının arkasında bir metal, daha doğrusu bir kilit var. Kilitte de amacımız şu, sistemin kadınlara giydirdiği kilit, anahtarsız kilitler. İlk dönem seride e, daha kadınsı formlardı. İkinci dönem eserlerde ise e, formlar inceledi ve uzadı. Daha soyutlaşmaya başladı kadın formları. Bu arada bir de kilidimiz yan malzeme metale geçti. Metal olaraktan da anahtarı olmayan kilitler bunlar. Uzadıktan sonrasında ise üçlü, beşli, altılı olmaya başladılar. Çok bir anda güçlü, büyüdüler ve e, daha e, dinamik bir form haline geldiler. Burada da şöyle bir şey var. E, üzerlerindeki her bir heykelin dokusu farklıdır ve gaz maskesi de farklıdır. Dokularda ise aranan şey yaşadığımız fiziksel ve ruhani şiddetin göstergesi olan dokulardır. Aynı zamanda bu seri benim e, dokuz Eylül Üniversitesi'nde yaptığım Seramik Sanatla Sanat Siyaset İlişkisi adı altında bir yüksek lisans tez çalışmasının konusu. Tamamı değil ama yarısına kadar bu, bu tezin konusu. YÖ-, YÖK'ten de bu bulunabilir aslında.
Evet.
Büyüyen, çoğalan ve güçlenen kadınlar e, Başlarında bir pranga gibi kilitleriyle göğe doğru yükseldiler. Bu çoğalma birden daha çok bir hal aldı ve küçüldüler. Küçülürken kadın olmaktan çıkıp unisex bir form haline geldiler. Yani erkeğin, kadının, çocuğun, her şeyin eşitlendiği bir platformda toplandılar. Bir araya gelen direnişçiler sıkıştılar, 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 sıkıştılar. Sonunda e, kendilerinin bulunduğu kaptan, kendi kabını patlataraktan çıkma eylemi gösterdiler. Kendi kabından dışarı doğru fırlayan direnişçiler sonrasında burada gördüğünüz çatlak duvarlardan göğe doğru bir yükseliş başladı. Yani ışığa doğru, yukarıya doğru bir ivmelenme başladı. Buradaki de bu duvarlar, çatlak duvarlar serisinin devamı. Direnişçilerin bulunduğu yer.
Yani aslında kadınlar maske içerisinde gizlenmiş olabilir ama duvarlarını ve çatısını yıkabildiler.
Evet.
Bir nevi özgürlüğe doğru hayatlarını sürdürmeye başladılar, değil mi?
Kesinlikle. Diyor ya, evet.
Göğe ulaşma tabiri aslında özgürlük tanımı galiba.
Evet. Tohum kendini çatlatmadan toprağı çatlatamaz. İşte birey oldular, kendilerini çatlattılar, kendi çatlak duvarlarını yıktılar. Sonra duvarlarda yaşamaya başladılar. Duvarlarda da bunlar aslında e, bir madalyon gibi düşünmek lazım. Savaşın kazanıldığı ya da kaybedildiği anlamda değil. Bunlar e, kendi içerisinde gaz maskesi formlarının bulunduğu ve küçük yine gaz maskelerinin olduğu e, arayışlar. Panoların diğerlerinden farkı e, iki tane renk var burada. Birisi beyaz, birisi kırmızı. E, beyaz bizim beyazımız, saf beyazımız. Kırmızı ise yaşadıklarımız. Yani e, kan, şiddet, onu temsil eden bir kırmızı renk arayışı var panolarımızın içerisinde de.
Dinleyelim bu eserin de sizdeki amacını.
E, yerde gördüğünüz binlerce gaz maskesi var. Hepsi tek tek yapıldı. Hiçbirisi birbirine benzemez. Eee Ve bu binlerce gaz maskesinin üzerinde bir kadın bütün çıplaklığıyla, bütün e, olumsuzluklara rağmen, bütün kötülüklere rağmen kendi iç dünyasını yaşayan, kendi huzurunu, kendi dengesini arayan, iyiliğe, güzelliğe dair kendi demlenmelerini yaşayan bir e, kadın formu var burada da. E, bu formda e, yine hepsi buradaki o eserler gibi seramik bir form. Tek parça pişirildi, canlı modelle çalışıldı. Çok uzun soluklu bir form, yani bir e, işti bu e, gaz maskeli kadın. Burada da çıplak olması, daha e, idealist bir form olması, sanatın protest bir taraftan, yani kişi geldiğinde aklında bir şeyleri sorgulayabilmesi ya da hani oradaki o çıplaklık, o körün gözüne parmak sokma kısmı aslında.
İşin ilginç tarafı şimdi aklıma geldi. Biz e, maskeyi aslında pandemiyle birlikte e, gördük ve iki bin yirmi.
Hı hı.
Ama siz maske ve kadın e, birleşmesini iki bin on üçlerde, belki daha önce hayal ettiniz ve iki bin on üç gibi e, daha çok önceki yıllarda cana getirdiniz eserlerinizde.
Hı hı. Hı hı. Evet.
E, çok derin bir vizyonunuz olduğunu gösteriyor bu durumda.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ya maske aslında hayatımızın her yerinde. Yani e, hem reel anlamda hem de mecazi anlamda şu anda konuşurken bile bir maskeyle konuşuyorum. E, ekrana karşı ya da e, bir iş işte ayrı bir şekilde. Ama çağımız o kadar büyük bir erozyon içerisinde yaşıyor ki yani toplum aslında bir potanın içerisinde eriyor ama erirken kayboluyor. Bu kayboluşu irdelemek istedim. Yani bir, bu gaz maskelerini şu anda Covid rahatladı, çıkarttık maskelerimizi ama e, bundan sonraki bütün hastalıklar böyle olacak. Aslında For Vendetta filmindeki gibi korku hep var.
Hı hı.
Korku hep olduğu sürece hep bize bir maske giydirilecek ve biz hep bir o maskenin altında kalacağız.
Korku olduğu zaman da toplumlar kolay yönetiliyor, değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
En önemli unsur.
Faşizm her zaman en doğru şeydir. Yani insanları yönlendirebilmeniz için, korkutabilmeniz için, o maskeyi taktırabilmeniz için, çıkma başına bu gelir diyebilmen için e, o maske hep var. Hep de olacak.
Şimdi aklıma e, kısacık bir şarkı sözü geldi. Tak etti canıma bu maskeli balo, bu maskeli balo ve onun sahte yüzleri.
Ve yüzleri.
Evet.
Burada da bu gördükleriniz bizim totemlerimiz. Ee, bu yaratılan sistemi koruyan, buradaki çıplak kadını koruyan, e, bu gezinin ya da bu serginin başına bir şey gelmesin diye diktiğimiz totemlerimiz. Bunlar da e, gördüğünüz üzere hepsi seramik, e, parlak olanlar cam, e, mat olanlar e, toprağın ham hali, pişmemiş hali. E, bu totemlerin bir özelliği var. Totemlerimizin gözünde aynalar var. Bu aynalar da e, her yeri gözetleyen, kollayan ve e, sisteme sahip çıkan aynalar. Ve bu aynaların diğer özelliği ise bu aynalara baktığınızda bu sistemi yaratan kişiyi görüyorsunuz.
Hmm, bakarsanız kendinizi görüyorsunuz aslında.
Evet.
Biz de sistemin bir parçasıyız ve yaratanlardanız öyleyse.
Evet. Evet. Evet.
Ben şöyle arkasına da geçip e, kayda alınmasını istiyorum totemlerle birlikte. <laughs> Çok, çok tatlı.
Kesinlikle yani uz uzağa gitmeyeceğiz.
Bir nevi oyuncak bebek gibi.
Önce çuvaldızı, çuvaldızı kendimize batıracağız ki iğneyi başka yerde aramak lazım.
Kendimizi arayacağız. Evet.
Bu sistemi yaratan biziz. Sizsiniz. Yani bunun, bunu başka yere gitmeye gerek yok.
Evet, doğru.
Aslında gaz maskesi var gibi, Medusa var gibi bir şey oldu ama e, Normalde Medusa biliyorsunuz bir mitolojik bir kahraman ve Medusa'nın özelliği ise baktığı insanları taşa çevirir. Bizim Medusa'mız ise baktığı insanları gaz maskeli hale çeviriyor. Bir direnişçi haline çeviriyor. Buradaki tabaklardaki gördüğünüz gaz maskesini biz alıp şu duvarda gördüğünüz üç metreye dört metre halinde bir enstalasyona çevirdim. Oradaki çizimi buraya koydum ve bu Medusa'nın gözüne bakan insanlar artık e, buraya kadar gelip gezdiyse bir e, gaz maskeli direnişçi, devrimci haline dönüşüyor.
Yani aslında orada gördüğümüz tek bir tabakadaki mevzuyu bütünde, geniş platformda görmüş oluyoruz.
Hı hı. Evet.
Hayatın sonu galiba burası.
<laughs> Evet, bunlar mezar taşı.
Evet.
Beş tane mezar taşı var. Bu omuzları sivri olan, dik olanlar erkeği temsil ediyor.
Hı?
Bu ve bu oval olanlar ise e, kadın formunu ya da kadını simgeliyor.
Hı hı.
Buradaki geçişli olan ise üçüncü cins, ara cins. Yani kendini nasıl hissediyorsa şeyi önemli olmayan bir üçüncü cinsin olması. Çünkü hayat hepimizin hayatı. Hepimiz aynı çatı altında yaşıyoruz. Hepimiz aynı oksijeni e, alıp kullanıyoruz. Bu kişiler de burada e, mezar taşlarının içerisinde yine gaz maskesi formu var ve yine gözlerinde bir ayna var. Yine sistemi yaratan kişiyi irdeliyoruz. Ama e, yerde e, bronz sırda sırlanmış yine pişmiş topraktan bir heykelimiz var. Bu heykel de aşağıda binlerce gördüğünüz küçük gaz maskelerinin içerisinde e, yatıyor. Aslında bir yorgan gibi, aslında bir battaniye gibi, aslında bir e, kendisinin yandığı, yok olduğu ya da uyuduğu bir sistemde kent var oluyor. Ee, bir şeyler yanmış, yok olmuşken, bir şeyler bu yanan ve yok olanın başında mezar taşı gibi beklerken yerde de binlerce gaz maskesi sulanmayı bekliyor, toprağa karışmayı bekliyor, büyümeyi bekliyor, tekrardan var olabilmeyi bekliyor. Aslında burada da irdelemek istediğim biraz var olmak, biraz yok olmak, biraz da hani nereden geldik, nereye gidiyoruz, o hani hayatsal sorguyu sorguladığım bir e, enstalasyon heykel serisi.
Varoluşun nedenini arama aslında.
Evet, insan hep, hepimiz öyleyiz ya, hep arıyoruz ya işte.
Kendini arama, değil mi? Evet. Hı hı.
Arayış için bir yine bir öneri, bir arayış. Fatih Şimşek'in arayışı.
Sergi gayet güzel ve çok etkileyici. Bize biraz da Fatih Şimşek'in gelecek projelerinden bahsedin lütfen.
E, tabii ki. E, şimdi büyüklerimizden, hocalarımızdan öğrendiğimiz bir söz vardır. Bir sanatçının her yıl en az bir kişisel sergi açması gerektiği konusunda bizi e, hep bu şekilde yönlendirmişlerdi. Tabii e, heykel Sergileri biraz zor oluyor. Zaman, yapım süreci, bir de bir seramik de olduğu için kuruma ve pişme ivmeleri var. Buna rağmen her yıl bir sergi açmaya çalışıyorum. Genellikle bu kadın ve gaz maskeli seriyi iki yılda bir, iki yılda bir de demlenmek üzerine çalıştığım seramik soyut formlar var. Bir yıl demlenmek serisinden, bir yılda bu seriden açıyorum. E, seneye yine size sürprizlerle dolu bir demlenme serisiyle karşılaşacağız. E, yine bu kanalımızdan yeri, zamanı ve tarihi size e, bildirmiş olurum. İnşallah gelir, onun da bir röportajını yaparız.
İnşallah İstanbul'da olacak.
E, genellikle Alaçatı ve İstanbul arasında gidip geliyorum. İzmir'de yaşıyorum. E, Alaçatı'da kendi galerim var. Orada bir sergi, bir sergi İstanbul'da şekilde devam ediyorum. Ya da bazen oradaki sergiyi buraya taşıyorum. Bu iki düzlemde gidip geliyorum.
Fatih Şimşek resim yapar mı?
Aslında şöyle, Fatih Şimşek birçok şey yapar da e, uzmanlık alanım e, toprağın pişirilmesi. Yani Güzel Sanatlar Lisesi mezunuyuz. Bizim hepimize basit düzlemde resimle ilgili e, bir eğitim aldık. Ama e, baskı da yapıyorum işin aslına baktığımız zaman. İşte heykel de yapıyoruz. E, resimlerden ziyade e, lekesel çalışıyorum. Yine bu gaz maske serisinin bir dönem serisi vardı. Kalmadı ondan, şu anda koleksiyonda yok. Ama çok yağlı boya ya da akrilik tarzı şeylerle çok yokum aslında. Hani
Peki, e, size iki soru daha soracağım ve e, bitireceğim programı.
tabii.
Bir tanesi e, her sanatçıya soruyorum. E, günümüz teknoloji çağı ve dijital çağ.
Evet.
Sanattaki dijital e, dünya adına neler söylemek istersiniz bir heykeltıraş, bir seramik sanatçısı olarak?
Yani şöyle, bir kere Instagram kullanamayan bir özürlü bir adam olaraktan e, tabii ki dijitalleşme oluyor. Önce mesela bu sergi yayınlandıktan sonra sizin bu videonuz, herkes Fatih Şimşek kim diye Google'a yazıyor. Hani bu en önemli olan şey aslında P R dediğimiz kısmı oluşturan kısım. Ama biz sanatçılar biraz e, kafası kumun altında olup e, dünyayı görüp ve tepkisini ürettiği işlerle yapan insanlar olduğumuz için e, hem heykel yapıp hem dijitalleşmek, hem çağa ayak uydurmak.
Bir de sizin bu eserleriniz aslında dijital dünyaya da form olarak geçirilebiliyor. N F T gibi e, türlerle, değil mi?
Ya N F T biraz e, karışık bir yer, biraz muallaklı bir yer. E, ben de denedim birkaç kişilerle, Rusya'dan birileri geldi, yine onlarla denedik ama e, tam bir net bir zemin değil. Yani ne olduğu, nasıl evrildiği, nereye gittiği, hani e, muğlak olan bir şey şu anda N F T. Ve sürekli bir düşüş yaşadı bir de biliyorsunuz kripto parayla beraber. E, hani
Benim Benim konuştuğum hemen her sanatçı zaten böyle bir geri duruş sergiliyor. Daha çok kendini orada e, emin e, hissetmiyor e, o dünyada. Siz de galiba öylesiniz. Biraz bakalım nereye evrilecek diye.
Hem nereye gidiyor? Bir de şöyle, bizim e, tabii ki V R gözlükler falan çok gelişti. Bir heykeli gezebilmeniz için, bir heykeli anlayabilmeniz için bir etrafında dönmeniz gerekiyor. O ışığın düşmesini görmeniz gerekiyor. Ee, şey dokunmaktan yana bir sıkıntı yoksa bir değip hissetmek gerekiyor. Yani benim e, gördüğüm N F T'yi hangi kalite televizyon ekranıyla ya da dijital ekranla ne kadar kaliteli görürsem o kadar kaliteli. Ama burada e, tam bir çıplaklık var, tam bir temas var, tam bir hissetme olayı var. O yüzden bilmiyorum. Umarım tabii ki daha iyi bir şekilde e, N F T'ye taşınır, daha güzel şeyler olur ama e, sanat dijitalleşmesinde bence bir sakınca yok. Doğru yapılabildiği sürece, doğru kişilerin elinde olduğu sürece e, karşı değiliz. Tam tersi destekliyorum ben yani. Ama galeri, galeri başka bir tat.
Peki.
Şu anki bu, buradaki çiçeğin duruşu, değmemiz, kokusu, ışığın bize böyle gelmesi. Yani dijital bir şey gibi düşünün. E, röportaj yapıyoruz. Dijital. Olmaz mı? Olur. Ama şu anki o sıcaklık, o e, alışveriş olmayacağına inanıyorum.
Peki son olarak e, gerçekten <laughs> son sorumu sormak istiyorum bu sefer. E, çocuklara ve gençlere, e, genç bir sanatçı olarak e, neler söylemek istersiniz?
Hı hı.
Bu son soru gerçekten çocuklara ve gençlere, genç bir sanatçı ama aynı zamanda da tecrübeli ve tanınmış bir sanatçı, bir seramik sanatçısı olarak neler söylemek istersiniz?
Yani hiç durmamak gerekiyor. Çalışmak, çalışmak, çalışmak ve üretmek gerekiyor. Ondan sonrası bir şekilde e, kainat, enerji o kendi yoluna birçok şeyi sokuyor. Yani nasıl bugün siz, benim sizle karşılaşmam olduğu gibi e, üretmek gerekiyor. Üretip bir kenara koymak gerekiyor. Üretip böyle güzel bir galeri sahibiyle direkt Güzin Hanım'a mesaj atmak, yazmak, aramak gerekiyor. Yani üretmek.
Evet, Güzin Hanım'ı gerçekten tebrik etmek istiyorum bir kez daha ben de. E, Fulart olarak e, çocuklara, gençlere, sanatçılara e, çok kıymet veriyor.
Evet.
E, onların yolunun açılması adına e, fiziken de ruhen de psikolojik olarak da çok e, ilgileniyor. E, onun da yolu açık olsun. E, çok memnun oldum sizinle tanıştığıma. E, elimden geldiği kadar da sizi tanıtmaya e, devam etmek isterim. Bir sonraki serginizde e, yine birlikte o serginin de amacını e, anlatalım isterseniz.
Tabii ki, tabii ki.
E, yolunuz açık olsun.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
E, sizi hayal ettiğiniz yerlerde görmeyi çok arzu ederim ben de.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
Evet, G G T V'de bir sanat programında yine birlikteydik. Ee, bizden bugünlük bu kadar. Fulart Sanat Galerisi'nde yirmi iki Kasım'da açılan ve altı Aralık'a kadar devam edecek olan Fatih Şimşek'in Uzak Yakın sergisini mutlaka ziyaret edin. En az benim kadar memnun olacağınıza eminim. Bir sonraki sanat programında görüşünceye kadar sağlıkla kalın, esen kalın.